Manisa Orman İşletme Müdürlüğü. Şehzadeler Şehri Manisa. on üç bin sekiz yüz on kilometre karelik yüz ölçümüyle Türkiye'nin en kalabalık on dördüncü şehri. Yakın zamanda büyük şehir olan Manisa, ülkemizin hızla gelişen ve büyüyen cazibe merkezlerinden biridir. bin dokuz yüz elli altı yılında kurulan Manisa Orman İşletme Müdürlüğü, on iki Orman İşletme Şefliği, iki Ağaçlandırma ve Toprak Muhafaza Şeflikleri, bir Kadastro Mülkiyet Şefliği olmak üzere toplam on beş şeflikten oluşmaktadır. Ayrıca işletmemiz bünyesinde üç adet orman ürünleri satış depomuz bulunmaktadır. Manisa Orman İşletme Müdürlüğü, bakanlığımız ilke ve hedefleri doğrultusunda ormancılık faaliyetlerini yürütmektedir. Manisa Orman İşletme Müdürlüğümüzün genel alanı beş yüz yetmiş üç bin dört yüz dört hektardır. Bunun yüz doksan dokuz bin altmış hektarı ormanlık alandır. on iki Orman İşletme Şefliğimizde tescili yapılan toplam ormanlık alan yüz sekiz bin dört yüz elli altı hektar, tescili yapılamayan kırk sekiz bin üç yüz altmış sekiz hektar olmak üzere toplam yüz elli altı bin sekiz yüz yirmi dört hektar orman alanının kadastrosu yapılmıştır. iki bin on beş yılı üretim programı yüz altmış bin metreküp dikili kabuklu gövde hacmi hedefinin üstüne çıkılarak yüz seksen üç bin metreküp olarak gerçekleştirilmiştir. yüz seksen üç bin metreküp damganın kırk sekiz bin beş yüz metreküpü dikili ağaç satışı yöntemiyle ihale edilerek satılmıştır. Geriye kalan yüz otuz dört bin beş yüz metreküplük kısmı yerli köylülerce üretim çalışmaları yaptırılmıştır. iki bin on beş yılı endüstriyel odun programı yüz otuz iki bin beş yüz metreküp olup, müdürlüğümüz program hedeflerinin üzerine çıkarak yüz yetmiş bin metreküp üretim gerçekleşmesi sağlanmıştır.
iki bin on beş yılı tabii gençleştirme programı olan iki yüz yirmi dört hektar alanda çalışmalarımız tamamlanmıştır. Bu çalışmalar sonucunda elde edilen gençliğin başarı oranı ortalama yüzde doksan dörttür. iki bin on beş yılı suni gençleştirme programı olan iki yüz elli beş hektara karşılık iki yüz elli sekiz hektar alanda çalışmalarımız tamamlanmıştır. Bu çalışmalar sonucunda elde edilen gençliğin başarı oranı ortalama yüzde doksan yedidir. Verimsiz ormanlık alanlarda yaptığımız rehabilitasyon çalışmasıyla bin yüz yirmi beş hektarlık orman alanını verimli hale getirdik. İşletmemiz ormanları tehdit eden orman zararlılarına karşı çevreci bir anlayışla mücadele etmektedir. Ormanlarımıza büyük zarar veren çam kese böceğine karşı mekanik ve biyolojik mücadele yapılmaktadır. İşletme Müdürlüğümüz bünyesinde sekiz yüz iki adet izin irtifak hakkı verilmiştir. Bunun beş yüz otuz üç adedi devam eden izin olup dört bin yüz elli bir hektar alanı kapsamaktadır. Bunun da iki yüz elli dört adet alanda bin beş yüz otuz üç hektar kamu kurum ve kuruluşlarına verilmiştir. Verilen izin sahalarının kontrolleri düzenli olarak yapılmaktadır. Manisa Orman İşletme Müdürlüğümüz, yanan alanların ağaçlandırılmasının yanında bozuk ormanlık alanların verimli hale getirilmesi için ağaçlandırma çalışmalarını tüm hızıyla yapmaktadır. iki bin on beş yılı ağaçlandırma programımız yedi yüz elli üç hektardır. Manisa Orman İşletme Müdürlüğü, yöre halkına gelir getirici ağaçlandırma çalışmaları kapsamında dört köyde dört bin adet ceviz ve badem gibi ağaç türü fidanı dikilmiştir. Bunun yanında sosyal amaçlı ağaçlandırmalara da önem verilmektedir. iki bin on beş yılında suni tensil ve ağaçlandırma kapsamında çeşitli türlerde iki milyon adet fidan dikimi gerçekleştirilmiştir. Orköy çalışmaları kapsamında on bir köyde elli dokuz aileye süt sığırcılığı, sekiz aileye süt koyunculuğu, otuz sekiz aileye gün ısısı projesi uygulanmıştır.
Rüzgar çok yoğun oluyor.
Manisa Orman İşletme Müdürlüğü orman yangınları açısından birinci derece yangına hassas orman alanlarına sahiptir. Bu nedenle yaz aylarında ormancılık faaliyetlerinin yanında orman yangınlarıyla mücadele çalışmaları da yürütülmektedir. Manisa Orman İşletme Müdürlüğümüz orman yangınlarına karşı etkin bir güce sahiptir. on dört arazöz, beş su ikmal aracı, altı ilk müdahale aracına sahip işletmemiz, on iki gözetleme kulesiyle ormanları yirmi dört saat gözetim altında tutmaktadır. Doğal su kaynaklarına uzak orman içi bölgelerde altı yangın havuzu ve kırk iki su toplama çukuruyla yangınlara en etkili ve kısa sürede müdahale sağlanmaktadır. Yanan alanlarsa yıl içinde ağaçlandırılarak tekrar yeşile dönüştürülmektedir. Manisa Orman İşletme Müdürlüğü olarak halkımızın eğlenme ve dinlenme ihtiyacını karşılamak amacıyla şehir ormanları ve mesire yerleri oluşturulmaktadır. İşletme Müdürlüğümüzce arıcılara destek olarak yüz otuz hektar bal ormanı oluşturulma çalışmaları yapılmıştır. İşletme Müdürlüğümüz bünyesinde bin beş yüz yetmiş beş kilometre orman yolu ve altı yüz altmış dört kilometre yangın emniyet yolu mevcuttur. iki bin on beş yılı yatırım programında bulunan on üç kilometre yeni yol, yedi kilometre büyük onarım, yirmi sekiz kilometre sanat yapısı, dört kilometre yangın emniyet yol yapımı yüzde yüzlük bir gerçekleşmeyle tamamlanmıştır. Bu yılın Ağustos ayında işletmemize gönderilen tesisat tamirat ödeneğiyle işletmemize ait toplu koruma ekip binalarından başlamak üzere büyük onarım çalışmalarına start verilmiştir. Bu kapsamda Sarıgöl Orman İşletme Şefliği'ne ait hizmet binası, misafirhane, altı adet toplu koruma lojmanları, depo idari binası, Alaşehir Orman İşletme Şefliği'ne ait hizmet binası, toplu koruma lojmanları, Ulu Derbent Orman İşletme Şefliği'ne ait hizmet binası, Taş Bina, Salihli Orman İşletme Şefliği'ne ait toplu koruma lojmanları, Turgutlu Orman İşletme Şefliği'ne ait iki adet merkez toplu koruma lojmanları, sekiz adet Çıkrıkçı toplu koruma lojmanları, Çıkrıkçı İlk Müdahale Ekip Binası, Güney İlk Müdahale Ekip Binası. Ahmetli Orman İşletme Şefliği'ne ait iki adet toplu koruma lojmanları ilk müdahale ekip binasına dönüştürülmüştür. Manisa Orman İşletme Şefliği'ne ait lojman binası, ek hizmet binası. Yeni inşaat kapsamında Ulu Derbent İlk Müdahale Ekip Binası, Manisa Dağı Gözetleme Kulesi.
üç yüz altmış kişiyle öncelikli hedefimiz orman ve orman kaynaklarını her türlü tehlikelere karşı korumak, halkımızın ve ülkemizin bu alanda ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde tedbirler almaktır. Ayrıca insana, doğaya ve çevreye duyarlı sürdürülebilir orman yönetimini sağlayan şeffaf ve saygın bir kurum olmaktır. Manisa Orman İşletme Müdürlüğümüz olarak insanı yaşat ki devlet yaşasın ilkesi çerçevesinde hizmet binalarımızı öncelikle milletimize, devletimize ve köklü teşkilatımıza yakışır hale getirmeyi hedefledik. Projelerimizde yerellik ve modernliği titizlikle birleştirmeye çalıştık. Üretim çalışmalarımızın her aşamasında denetimlerimizi eksiksiz yaptık ve yapmaya devam etmekteyiz. Manisa Orman İşletme Müdürlüğü.